Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar gizli portalını bulduk. Bir level. Görebiliyorsunuz. Uçma hilesi falan var bende arkadaşlar. Hile yaparken bunu bulmam çok iyi şans. Şöyle bakalım şurada. James Bond ananı sik. Ne yazıyor burada? İngilizce bir şey yapıyor. Tövbe arkadaşlar, şu anda herkes görüntüleri aldı.
Şeyi.
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Uçma hilesini açayım arkadaşlar. James Bond. Hangi dağda abi? Bir tane dağın içindeydi. James Bond filmlerini aşaltmıyor yani.
Abi.
James Bond. Galiba o dağın içinde. James Bond filmlerini aşıltmadı. Arkadaşlar şimdi gizli portalı açtık. Şimdi içine gireceğiz. Acaba Adopt Me geliyor mu? Şekilimiz var mı? Şekilimiz var. Adopt Me'ye mi gireceğiz bilmiyoruz arkadaşlar. Hazırlanıyoruz. Özür dilerim küfür ettiğim için bir de. James Bond filmlerini aşıltmıyor. Arkadaşlar alakalı bir şey var. Ana bunu çözmeye çalıştıksalar da gel Aybüke, Minecraft videosu çıkacağız sonra. Şimdi
Ben bir tane Minecraft'a girdim ama.
tamam arkadaşlar, bu sefer hile kullanıyorum arkadaşlar. Lütfen banlamazsanız beni.
Ben de bir tane kafatası var.
Al. James Bond filmlerini uzatmıyor. Hile yapmadan bulamazsınız.
Uçak var arkadaşlar.
3 level olmamız gerek.
Uçağa binelim.
Şimdi yaptım buraları. Şimdi ne mesaj?
Bir gidelim.
American Port.
Gitmeyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yeşil bir kart buldum. Size söylemedim bunu. Hadi koş koş.
Saat geçiyor.
Galiba.
Saat benim gittiğim yönleri gösteriyor. Burası neresi?
Bizans köpeği.
Ben şu an değişik bir yere gelmişim. Saat öyle gösteriyor. Buna para versek. Ne veriyor? Bu kadar. Yok istemem.
Yani arkadaşlar anladınız yani. Yeşil bir kart biliyoruz. Sinema galiba ya. James Bond filmlerini aşıltmadı. Kuş kuş gibi uçuyorum havada. Yardım edin bakanlar, kuşalar.
Kargasın sen.
Karga karga hızlanır. Ya Rabbi Rabbil Alemin. El göründü orada. James Bond filmlerini. Kürek nerede? Bir sürü şey var yapacağımız.
Abi bana da Roblox hilesi şey yapabilir misin, video çekme şeyi? Ben de yok da. Abi sen ne yapıyorsun?
Şey buranın altından şey çıkıyor. Sen de bana gel.
Gerçek mi?
Hı hı.
Ama sen bende yoksun.
Ha, brokevnda gir. Benim kazmam mı yetişmiyor?
What the heck? Dur bak, bir şey çıkmış bunda. Sarımba. Güzel olmak sarıyla çok seviyoruz. Çok tatlısınız. Bir gün içerisinde.
Ne diyorsun?
Orada bir şey vardı. Onu okuyordum ya. Ay, yeni güncelleme gelmiş.
Arkadaşlar.
Koşun.
Sus be.
Ne gelmiş?
Buraya gelmiyor. Benim kazmam yetmiyor. Bilgisayar gerek onun için. Bilgisayarla kazabiliyorsunuz tek. Konumuza dönelim. O kapıyı açılacak mı? Halbuki benim yanımda yapma.
Tam sesini kısayım.
Bizans köpeği git.
Al.
Git.
Ya benim.
Birinci seviye bulduk zaten. Birinci leveli bulduk. Şurada İngilizce bir şey yazıyor, anlamıyorum. Oha, numara yazıyordu. Falan falan filan falan. Dürürün, dürün. Arkadaşlar tablete bir şey oldu. Burada videoyu kesiyorum.